Türkiye'de sürekli değişen eğitim sistemi özellikle ilköğretim çağındaki çocuklarımız için büyük bir sorun oluşturduğu gibi çeşitli tehlikeleri de beraberinde getirmektedir. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar yoğun bir şekilde eğitim sisteminde değişiklik yapıldığı görülmemektedir. Eğitim sisteminde sık sık yapılan bu değişikliklerden veliler de mustariptir. Özellikle taşımalı eğitim modeli mahalle statüsüne dönüştürülen köylerdeki okulların birer birer kapanmasına neden olmuştur. Sadece iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında on beş taşımalı hizmet veren okul servisinde trafik kazası olmuş ve çocuklarımız hayati risk atlatmışlardır. Yine benzer şekilde kız çocuklarının köyler arasında okula gönderilmemesi ve erken yaşta evliliklerinde önünü açmakta olan bir karardır bu. Bu nedenle tüm köy ve mahallelerde ilköğretim okulları kurulması ve bu okulların öğretmen ihtiyacının karşılanmasını içeren kanun teklifini meclise sunduk. Atanamayan binlerce öğretmen dururken köy okullarının çürümeye terk edilmesi de kabul edilemez bir durumdur. Kanun teklifimizle tüm mahalle ve köy okullarının açılması ve bu okullara eksiksiz atama yapılması amaçlanmaktadır. Ülkemizin buna çok çok ihtiyacı vardır.